Merhabalar herkese. İşçi Filmleri Festivali'nin 15. yaşında ve ikinci gününde hoş geldiniz. Arkadaşımız Çayan filminin ardından film ekibiyle beraberiz. Film yapım sürecine geçmeden önce bir konuklarımı tanıtayım ilk olarak. Filmin görüntü yönetmeni aynı zamanda birçok farklı belgesel ve filmlerde görüntü yönetmenliği yapmış Koray, sevgili Koray Kesik bizimle. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Filmin kurgucusu aynı zamanda yine birçok filmde kurgu yapmış Burak. Hoş geldin.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Filmde emeği geçen, bu arada bütün film ekibine tekrar teşekkür ederiz. Filmin sonunda arkadaşımız Çayan'ın Arkadaşları diye bitiyor film. Bu da benim bu vesileyle bir sorum olsun. Filmde isimleriniz geçmiyor. Kolektif bir çabanın ürünü olduğu için mi geçmiyor? Bunu da sormuş olayım. Sorulara geçmeden önce film yapım aşamasından biraz bahsedelim isterim.
Hı hı.
Biz Çayan Demirel'i Türkiye'deki mücadele dinamiklerini ve büyük acıları anlatan belgesel filmleriyle tanıdık aslında. Çayan Demirel bildiğimiz gibi 2015 yılında bir kalp krizi geçirdi ve bu belgesel film de yine kolektif çabayla aslında Çayan'ın mücadelesini anlatıyor. Bu film yapımı, film fikri, o hayata geçirilme süreci nasıl oldu? Biraz bunlardan bahsetmek isterim. Kısaca sormuş olayım.
Tamam. Burak, sen mi başlamışsın?
Sonra sorulara geçelim.
Yani çekim itibariyle sen başla istersen abi. Sen başladın çekimlere.
Tamam. Yani Çayan'la ilgili hani Çayan'ın durumuyla ilgili abi ses duyuyorum. Tamam. Yani bu Çayan'ın işte sağlık durumundan birçok insanın haberi yoktu. Ne yapabiliriz diye bir araya geldik. Aynı zamanda Çayan'ın bir dava süreci vardı. Batman <clears throat> ikinci ağır ceza 4 yıl 6 ay ceza vermişti Ertuğrul Mavioğlu ile beraber Çayan'a. Biz de hani duyarlılık olsun, işte kamuoyu yaratalım diye böyle bir şeye giriştik açıkçası. Ve Çayan'ın arkadaşları olarak bir araya geldik. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye. Ve ortaya bu film çıktı. Süreç böyle.
Biraz bu davayı da görünür kılmak için aslında başladığınızı anlıyorum.
Evet, evet. Yani bu karar duruşmasıydı çünkü.
Hı hı.
Yani işte zaten avukatlar ve Çayan da gitmemişti. Hani ertelenir diye düşünüyorduk.
Birdenbire 4 yıl 6 ay ceza verilmiş oldu Çayan'a. Ve bu aslında bizim sürecimizi de hızlandırdı açıkçası. Bir an önce hani Çayan'la ilgili bir şeyler yapalım.
Hı hı.
Kamu spotu gibi aslında. Hani belgesel dememek lazım bu, açık söyleyeyim. Hani belgesel değil, belgesel film değil aslında. Hani duyarlılık yaratsın diye yaptığımız bir film aslında.
Yani doğru Koray abinin söyledikleri. Ya belgesel film kategorisine hani aynı anlamda ben de hani sanatsal bir kaygı vesaire hani gütmeyen bir iş ama esas amacı bilinirlik artırmak.
Hı hı.
Yani Çayan'ın bu durumunu daha hani görünür ve bilinir kılmak amacı taşıyan daha çok hani işlevsel bir hani bir tür belge film diyelim, hani bir belgeleme faaliyeti diyelim, öyle bir şey diyebiliriz. Bir de bu hani her yerde de söylenen şey var. İşte bu Çayan'ın arkadaşları bir araya geldi, şunu yaptı falan. Yani biz zaten hep bir aradayız bu arada. Yani biz Koray, Ayşe vesaire falan biz zaten sürekli görüşen, hani hayatı paylaşan ve bir arada sürekli üretim yapan insanlarız. Biz zaten bir aradaydık ama bu Çayan'ın Arkadaşları adı altında kolektif üretim yapma meselesi ortak tabii alınan bir karar. Ama biz bugüne kadar yaptığımız bütün işleri böyle yaptık. Yani 38'den bugüne kadar yapılan bütün işlerin, bütün filmlerin hani görüntü yönetmeni Koray, işte kurucusu benim vesaire. Yani bu çalışmada tabii Berke ve Enis tabii ki yani işte yönetmen ve bir yandan da hani süreci hani götüren insanlar olarak beraberdik onlarla da. Yani dediğim gibi hani kolektif zaten yaşayan ve üreten insanlar olarak bu filmi yaptık ve daha çok işlevsel bir amacı vardı filmin yani.
Dayanışma diyebiliriz.
Zaten evet, yani zaten 4 gün sürdü. Hani Çayan'ın annesi var, Medine Demirel. Onunla konuştuk.
Hı hı.
Hani ben 2 gün kamerayla geleceğim. Çayan'ın işte evdeki işte günlük yaşantısına dair. Çünkü onlar hafta içi Çayan'ı fizik tedaviye de götürüyorlar.
Hı hı.
Dayıyla beraber, Haydar dayıyla beraber. 2 gün işte evde çektik. 2 günde Ayşe'yle yaşadığı evde çektik. Böyle bir şey ortaya çıktı.
Çok doğal sahneler de öyleydi.
Kurgulanmış görüntüler aslında.
Bu arada Çayan ve Ayşe de katılmak istediler. Onu da belirtelim ama katılamadılar bugün. Aslında
Evet, Çayan biraz rahatsız, o yüzden küçük bir rahatsızlık.
Çayan'ı hepimiz tanıyoruz ama belki ilk defa izleyenler vardır. Çayan Demirel bir Dersim katliamını anlatan 38 belgeseli, 12 Eylül sonrası Diyarbakır cezaevindeki işkencelere anlatılan 5 Nolu Cezaevi, Doktor Şivan ve Bakur gibi belgesel filmlerin yönetmeni. Aynı zamanda buradan Çayan'a da selamlarımızı gönderelim. Yavaş yavaş sorular geliyor. Ben onları da sormak isterim. Bu belgesel film veya sizin deyiminizle nerelerde, başka nerelerde gösterildi, başka dillere çevrildi mi diye bir sorumuz var.
Tamam. Ya biz bunu aslında bu hangi İnsan Hakları Film Festivali'nde gösterilecek diye hani oradan bir talep geldi. Böyle bir şey yapsanız biz de filmlerden hemen önce, her film öncesi sizin yapacağınız filmi gösterelim diye teklif geldi ve öyle de başladı aslında. Asıl amacı buydu. Ondan sonra daha farklı fikirler de çıktı. Ya bunu uluslararası festivallere de taşıyabilir miyiz? Hani oradaki işte yönetmenlerle de Çayan'ı tanıştıralım ve uluslararası bir dayanışma da başlatalım diye giriştik. Bu. Yani. Yani asıl yani film festivallerine işte bir belgesel film, sinema filmi olarak başvurmadık biz. Göndermedik de. Yani belgesel film olmadığı için.
Bu arada İngilizcesi yapıldı. İngilizce altyazılı versiyonu yapıldı. O da paylaşıldı diye hatırlıyorum. Yani internet üzerinde ya YouTube'da ya Vimeo'da olması lazım.
Şu an halihazırda gösterilen bir yer var mı? Yani şuradan bulabilirsiniz dediğiniz öyle de bir soru var.
Evet.
Yani Çayan'ın Arkadaşları sayfası var sosyal medyada. Oralarda yüklü.
Çayan'la Dayanışma. Değil mi?
Tamam, bunu
Çayan'la Dayanışma.
Çayanladayanışma.org muydu?
Evet.
güzel. Sinan Engin Deniz, Bakur'un hikayesini biraz anlatmanızı istemiş. Hem kurgucusu hem görüntü yönetmeni buradayken sanırım Bakur'la ilgili de sorular geliyor.
Bakur'un hikayesi çok, çok uzun, çok, çok hızlı anlatayım.
Abi sen anlatmaya başla. Birkaç saat sonra şey yaparız. <laughs>
Ya 2013 yılında benim haberim oldu. Süreç başladığında işte Diyarbakır Nevroz'unda Öcalan'ın mektubu okunduğunda Ertuğrul da zaten şeye gitmişti, Kandil'deki o basın toplantısına. Oradan gelmiş ve Çayan'la görüşmüş. Yani böyle bir fikrim var, beraber yapabilir miyiz diye. O aralar şey vardı işte, Gezi olayları başlamıştı. Gezi direnişi sırasında Çayan bir daha bir seninle konuşabilir miyiz falan. İşte telefonları bıraktık ve izole bir yere gittik falan. Ve böyle bir şeyden bahsettim. Hani Haziran, Temmuz gibi Bakur'u çekmeye biz çıktık, öyle diyeyim. Yani kısaca öyle başladık.
<chuckles>
Ama işte ne kadar 3 ay kadar süre sürdü çekimleri. İşte 1,5 ay Türkiye tarafında, 1,5 ay Güneyde, Irak'ta çekimlerle malzemeleri toparladık, geldik. Sonra Burak'a teslim ettik malzemeleri.
<chuckles> İşte ondan sonra başladık biz de. Yani ben kurgunun valla ne kadar sürdüğünü hatırlamıyorum açıkçası. Yani kaç ay çalıştık falan hiç aklımda yok.
Çok uzun sürdü.
Ama tabii kurgunun sonu hani bizim için kötü bittiği için böyle bir tür hani insan hatırlayamıyor herhalde. Belki de yani filmi,
Evet, araya şey de girdi. Yani kurguya başlamıştık galiba biraz veya masa başını yapıyordu Çayan.
Hı hı.
Ayşe'nin bir sağlık problemi çıktı. 6-7 ay öyle bir ara verdik. O sonraki süreçte hızlandı ve biz Çayan işte kurgudayken Burak ve Ertuğrul'la beraber ben sürekli gitmiyordum. İKSV'den teklif geldi mesela. Hani sizin ya duymuşlar bir yerden, ya bu filmi mutlaka İKSV'de gösterelim diye onlar teklifte bulundu ve Bakur için özel gösterim alanı açtılar.
Hı hı.
İşte gösterim günü geldiğinde de salona gittiğinde insanlar bir yazıyla karşılaştı.
Evet.
Gösterim ertelenmiştir. Yani engellenmiştir diye. İşte Kültür Bakanlığı.
yani biz hani yani kurgunun sonu tabii derken ben şeyi kastettim tabii, yani o İKSV'de yaşanan ayrı bir hani ne bileyim hani Türk belki de sinema tarihimiz açısından bizim bir dönüm noktalarından bir tanesi. Hani başlayan hikaye. İşte yani o akşam işte yani filmin hani master çıkışlarını vesaire hani aldıktan sonra işte ertesi sabah yani biz master çıkışları aldık ve ertesi sabah olan oldu. Yani Çayan işte kalp krizi geçirdi. Yani o gecenin sabahında yani Çayan kalp krizi geçirdi. Hatta o sabah seninle konuşmuştuk, telefonda konuşmuştuk ve sen sonra hatırlamadın telefonda konuştuğumuzu. Yani o öyle bir...
Ya o gün birçok şey koptu bende.
Evet. Evet. Evet.
Evet, yapımı ve sonrası için de zor süreçler geçmiş.
Evet.
Bununla ilgili bir soru var. Bu belgeselin yaşadığı sansürün ardından Çayan'ın rahatsızlığı gelmesiyle birlikte mahkeme sürecinde düşünürsek yurt dışı sinemasından dayanışma adına destek gördünüz mü o dönemde veya görüyor musunuz? Semih Güner'den bir sorumuz var.
Yani tabii şimdi bu sorular daha çok hani yapımcının, yani işte Ayşe'nin hani daha çok hakim olduğu şeyler, konular tabii.
Hı hı.
Aslında biz maalesef hani çok yeterli cevaplar veremeyebiliriz yani bu konuda.
Maalesef.
Ama şey oldu, hani <clears throat> yurt dışından Çayan'a dava açıldı da haberler yapıldı ve oradan bize dayanışma mesajları geldi, evet. Ya bu işte dayanışmayı aslında çoğaltmak için, uluslararası düzeye taşımak için yaptığımızda bir film aslında bu. Yani bu filmin misyonu bu, evet.
Evet, aynı zamanda onu da Evet. Bu belgeseli, bu filmi veya Çayan'ın bu mücadelesini belgeselleştirmek sizi ve Çayan'ı, yakınlarını nasıl etkiledi diye bir soru var Neşe Sönmez'den. Tabii Çayan da <coughs> hep kamera arkasındaydı ve hep mücadeleleri anlatıyordu. Bu sefer kendi mücadelesini aslında kamera önünde biz gördük. Nasıldı o süreç, nasıl etkiledi herkesi?
Ya dediğim gibi hani çok uzun süre çalışmadığımız için, hani belgesel diye başlamadığımız için hani derinlemesine işte takip, uzun takipler, işte aileyle görüşme vesaire falan olmadı. Hani 2 günlük süreçte ne gördüysek onu çektik ve onu belgeledik, onu kurguladık. Hani belgesel değil, hani belgesel olarak bakmamak lazım.
Bir daha belgesel demeyeceğim.
Evet, altını sürekli çizeceğim ben bunu.
<chuckles> Ya şimdi o kadar da tabii şimdi ya filmi gömüyormuş gibi olmayalım Koray abi bu arada. Yani şimdi <chuckles> ya şimdi hakikaten şey olmasın yani bir sürü Berke'nin de tabii özellikle Berke'nin ve Enis'in katkısını hani burada mutlaka altını çizmek lazım.
Yok, o kadar değil. <laughs> Evet, bir tasarım var.
Bir derinliğini yani filmin bir duygusal derinliğini onlar sayesinde bir şey oluştu tabii.
Evet, bir tasarım var. Eyvallah.
Ama Koray'ın hissiyat olarak hani ben de ve Koray'da da hani benzer bir şey hissediyorum Koray gibi ben de. Hani bu işlevsel olarak bakıyorum ve bu şeyin bilinirliğinin artması için bu işin yapılması lazım ve yapıldı, planlandı, üretildi gibi. Hani yaklaşıyorum ben de Koray gibi açıkçası. Ama yani dediğim gibi gömmeyelim. <chuckles>
<chuckles> Belki siz çok yakınında olduğunuz için Çayan'ın size daha normal geliyor ama biz izlerken
Tabii yani bizim için dediğim gibi yani bu çok hani çok normal bir şey bizim için. Hani Çayan'la ilgili bir şey yapmak, Çayan'ın bir şeyini yapmak bizim için zaten normal hayatın bir parçası. <chuckles> Yani biz ne oldu hadi bir araya gelelim de bir şey yapalım gibi bir durum olmadı bizim için. Zaten yaptığımız bir şey yani.
Evet. Belki biz izleyiciler tarafından daha mücadeleyi gören daha anlamlı geliyor bize.
Yani
Yani sizin belki her zaman zaten birlikte olduğunuz için size bu süreç öyle geliyor sanırım.
Ha. Olabilir.
Koray bir şey diyordun.
Hayır, yine benzer bir şey söyleyecektim. Söylemiş oldum.
Tamam. Bir sorumuz daha var. Kemal Yıldızhan sormuş. Türkiye'de tabu olan konularda hep konuları ele aldı Çayan diyor. Bu tabulara görünürlük kazandırdı. Sağlıklı olanak verilseydi veya iyileştikten sonra tam olarak önünde ne tür çalışmalar vardı? Söylemek mümkün mü? Hala şunu yapmak isterim dediği bir şey var mı? Gibi bir soru var.
Vardı, evet. Yani ya belgeselli aslında sonlandıracaktı Bakur'la. Bu dörtlemesiydi aslında.
Hı hı.
Dörtlemenin sonuna gelmişti. Ve artık kurmaca sinemaya karar vermişti ve senaryosunu yazdığı bir film de vardı hatta. Tohum diye Muzaffer Oruçoğlu'nun bir romanı. Onu çekecekti. Senaryolaştırdı. Üzerine ciddi çalışmalar da yaptı. Ama maalesef mümkün olmadı. Artı bir de İbrahim Kaypakkaya'nın son 15 gününü anlatan bir kurmaca film çekme fikri vardı.
Hı.
Hatta zamanını hatırlamıyorum. Bir kış günü çekecekti hatta. Bir kış şeye gitmiştik, Dersim'e gitmiştik. Mekanları falan da bayağı orada gördük, gözlemledik, fotoğraflar çektik. Mekanları da belirlemişti. Ama biraz o Yılmaz Güney gibi aslında kafası çalışıyor. Böyle senaryo yazmıyor, bazen anlık kararlar veriyor çekimlerde. Bazen Çayan'la zorlanıyordum o anlamda. Abi şurayı şunu da çekelim, bunu da çekelim.
<chuckles>
Hani öyle.
Peki, bir sorumuz daha var. Bu arada Bakur'dan sonra dava süreci tamamen bitti mi? O süreç ne devam ediyor? Bir de filmde dava sürecinden derinlemesine bahsetmemeyi özel olarak mı tercih ettiniz diye bir soru var. Ama
Tamam ya
Yani aslında film Çayan'ın gündelik hayatına şahitlik etmek.
Hı hı.
Yani onun gündelik hayatını nasıl yaşadığını onun yanındaymış gibi deneyimlemek üzerine kuruluydu. Yani dava süreci vesaire değil de onunla ilgili yapılan başka videolar da var zaten o dava sürecini anlatan.
Hı hı.
O yüzden de aslında biraz dava sürecini başta böyle bir şey vardı.
Hı hı.
Daha dava hikayesi de dahil olsun diye sonradan çıkarıldı. Dava da bildiğim kadarıyla şeyde İstinaf Mahkemesi'nde diye biliyorum, değil mi Koray abi?
İstinaf Mahkemesi. Evet, İstinaf Mahkemesi de oranın kararını bekliyor.
Umarım adalet o konuda yerini bulur diye
İnşallah.
bir temenni edelim. Sizlerin söylemek istediği, eklemek istediği bir şey var mı? Tekrar tekrar ellerinize sağlık. Biz Çayan'ın izlerken mutlu olduk, onu görmekten mutlu olduk.
Teşekkürler. Sizin de elinize sağlık.
Yok, özel olarak yok bir şey.
Evet, yani aslında filmin derdi de buydu işte, insanlara Çayan'ı gösterip hani haberdar etmekti aslında.
Ayrıca bu dayanışma...
Çünkü Çayan, evet, bir dayanışma da oluşturmak. Hani bir Çayan biliyorsunuz yani çok sosyal, inanılmaz sosyal bir insan. Öyle çok farklı disiplinlerde çok farklı arkadaşlıkları var. Ve herkes bir şekilde haber almak istiyor Çayan'dan ve bu filmin misyonu da böyle bir şey işte.
Küçük bir sorum daha var. Zamanımız varken sorayım. Çayan'ın hayata bakış açısı değişti mi ve filmi ne zaman izledi? Ve izlediğinde ne söyledi veya destek oldu mu gibi sorular var.
Yani Çayan şu anda görmüyor. Hani gözlerinde bir problem yok ama işte nörolojik bir sıkıntısı var. İşte görsel sinyal beyne bilgi olarak gitmiyor. Betimlemeyle anlattı Ayşe. İşte ilk betimlemede şeydi, yani fena değilden ha iyi olmuşa geldi mesela o süreç. Bilmiyorum Burak, sen şahit oldun mu o betimlemeye?
Yok, hayır. Ama bugün şey işte yani kurguda hani işte birkaç gün öyle geldik gene.
Ha, eyvallah.
Kurguda beraber olduk. Yani hatta öyle biraz hani ne bileyim.
Ama genel olarak beğendi Çayan da.
Peki. Yavaş yavaş sonuna geldik söyleşimizin. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu dayanışmaya
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
katkımız olduysa ne mutlu bizim için de İşçi Filmleri Festivali olarak.
Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu saat 9'da ben seyirciler için söyleyeyim.
Teşekkürler.
Ayten Başar Yetimoğlu'nun katılımıyla İçimdeki Küller filmi olacak 9'da. Filmden sonra da yönetmenin katılımıyla söyleşimiz olacak. Sonrasında da Nefessiz filmimiz var. Yani bugün filmlerimiz devam ediyor. Sizleri görmekten ve bu filmi izlemiş olmaktan tekrar mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.